Evet arkadaşlar, uzun bir sürenin ardından Clash of Royale Clash of Royale videosu atıyorum. Bugün sizlerle beraber üç dört tane maç atacağız. İlk başta bu deste, sonra bu deste, sonra ise bu desteler. Bakalım hangi desteyle daha rahat win alacağız. İlk önce benim klasik oynadığım desteyle başlayalım. Altına hücum etkinliği varmış. Benim işime yarar. Cadıyla çıkalım öne. İskeletlerle zaten çok basit olacak işim.
Magic.
Oo, şövalye hiç şarjlanmasına izin vermeden şöyle bam güm. Allah patladı. Bombacıyla oynuyorum bazen. Destelere göre oynayacağım için çoğu desteği ben de bilmiyorum. Eski destelerimden de var arada benim hatırlamadığım çünkü. Şöyle bir savunalım arkadaşlar. Oo. Acayip iyi bir avantaj oldu bu bizim için. İskelet istediğim kadar vurdu çünkü. Evet. Tamam. Şöyle. Birazcık hasar yiyorum. Onu göze alıyorum. Oynarken Valkyrie'ye bunu savunma olarak atalım. Buradan bir atak yapalım. İskeletler atmaya ama bilmiyorum. Şöyle mini Pekka ile önden dalacağım. Allah ne verdiyse diye. Şöyle yandan dalalım. Top dikelim. İskelet ordusu ve şövalye. Of. İstediğime ulaştım.
Oo, beyler orayı görmedim. Oh. Hiç güzel bir şey olmadı bu benim için. Hiç güzel olmadı hem de. Çok berbat bir şey oldu. Ama kazandık. Yani bu benim oynadığım deste acayip güzel bir deste söylenemez. Kupalarım düşük çünkü. Direkt geçişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci deste. Ama bu desteğe bir evrim alalım. Lütfen ya. Atalım minyonları. Nerede bizim evrimimiz? Evrimli havan gördüğünüz gibi oluyor. Cadı yerine mini pekka alsak. Tamam. Maça. Evet arkadaşlar, ar arkadan Pekka sallaması yaptım. Benim ters tarafıma atsaydı o tarz bir ata. Tamam. Korumalarla eğer Pekka'sı varsa tutmayı düşünüyordum. Ama havan buna avantaj verdi. Son vuruşumu da yaptım yapacağım şekilde. Ama Pekka'mı acayip pis savundu. Magic lazım. Hava desteği lazım. Sanırım maçı kaybedeceğiz. Ve kaybedecek gibi olacağız. Zar zor kazanacağız. İkisinden biri. Pekka'yı attım. Çok ağır bir deste birazcık. Bu da bayağı ağır bir deste. Bam. Bence gayet güzel değerlendirdim diyecektim. Oo, şövalye ile atak çıkmaya geldi. Atağa çıkmayı seçti adam. Şöyle. Bunun bitmesinin canı daha az. Benim Magic'im bir kere bile vursa yeter benim için. Oo, şimdi Koreli mi Moreli mi tam çözemedim. Coreli. Oo. Oo, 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 oo. Şöyle gel koç başına, gel koç başına. Oo.
Tam da istediğim. Tam da istediğim. Orayı nasıl savunacağım bilmiyorum ama istediğimi yaptım. Nasıl savunacağımı bilmeden şüphesiz savaşsam bile bunda her zaman bir fikri vardır bence. Oo, arkadaşlar bu maçı kaybettik. Bu maçı acayip bir şeyler. Evet arkadaşlar, burada da koçbaşı evrimi duruyormuş. Doğrusu koçbaşı duruyordu orada, ben evrimi dedim ki evrimi duruyor. Arkadan bence şöyle bir goblin çetesi saldırısı yapalım. İlk defa bu güçlü bir adam geldi. sekizinci level şey. Üç tane iskelet attı savunma için. Değişik. Böyle bir şey bekliyordum. Bye. Ama tam da istediğim oldu. Amacım zaten böyle bir şey planlıyordum. Kullanamadık, uygulamış oldu. Benim işime yaradı. Kuleye vurma da buz golemi, ne yaparsın ya? Köstebeği nasıl savunacaksın acaba? Ben hata çıkamasam bile köstebek çıkıyor. Şurada şu çağrı değerlendirmek istiyorum. Bam. Böyle bir cezalandıralım adamı. Adam bizi cezalandırmasın diye. Oo, adamdaki evrim birazcık fazla güçlü. Erkenden durdurmazsam içimizden geçebilir. Oo. Alan büyücüm yok. Alan vuran ünitim yok. Çuvala çuvala öldürecek beni. Bam. Hayır, ne güzel öldürmüştüm. Olmaz. Her alan vuran şimdi beni acayip fazla daha zorluyor.
Bu keste de bir tane mızrakçıyla bunu alırım. Bari onu rahat bırak be. Onu bile rahat bırakmıyor. Keyif ve gün alacaktım ha. Yeter ama. Her saniye kalmayın. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.